Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Dua etme şekillerinden, dua etme şekli dediğim el şeklinden bahsedeceğiz. Böyle mi dua edelim? Şöyle mi dua edelim? Bazıları böyle dua ediyor. Nelerdir bunlar? Bunların aslı nelerdir? İbn-i Recep anlattığına dayanarak, yani İbn-i Recep, Allah ona rahmet etsin, dört şekil dua etme şeklini bize aktarıyor. <clears throat> Pardon. Peygamber Efendimiz'den aleyhissalatü vesselam. Birinci şekil, el avuç içi yüzümüze dönük, tamam mı? Ve parmaklar yukarı doğru. Parmaklar yukarı doğru yüzümüzü kapatacak şekilde. Kâne yukanni'u. Yukanni'u yani maske gibi yüzünü gizlerdi. Bu şekil ihtiyaç duası, insan oturduğu yerden dua etmesidir. İkinci bir şekil, elin sırtı yere bakacak şekilde ve yüzü de göğe bakacak şekilde bu şekil dua etmesidir. Bu şekiller namaz içinde mesela kunut duası okunacak vesaire. Bu şekil dua edilebilir. Bunlar hep her ikisi buna uygundur. Üçüncü bir şekil, ellerin yukarı kaldırıp el sırtının yere doğru gelmesi ve avuç içinin yukarı bakması. Bu şekil yukarı elini kaldırması. Bu istiska yani yağmur duasında kullanılan bir şekil. Dördüncü şekil ki çok insan bunda yanlış anlamıştır. Böyle dua ediyor. Böyle bir dua şekli yok. Veya bazı insanlar görüyorsunuzdur belki. Namazdan sonra böyle böyle yapıyor, bilmiyorum, bir hareket yapıyor sanki spor yapar gibi. Bu da eller yukarıdayken bu şekil dua ediyor. Bu da korkudan, yani bir şeyden insan korkuyorsa, Allah'a sığınıyorsa bu şekil dua etmesi söz konusu. Bu dört şekilde sünnette geçen dua biçimidir. Yerine göre kullanalım, paylaşalım, insanlar fayda görsün. Elhamdülillahi Rabbil Alemin.